Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 361 kilometreyi LPG'de devirdik ve bir çentik gazımız halen var. Depom 42 litrelik bir depo ve 37.700 lük bir LPG aldı ve rezerv yakıtım da var görmüş olduğunuz gibi. İşte yolumuza da devam ediyoruz. Bakalım kaç kilometre götürecek. En sonki testlerimizde 32 kuruş yakmıştı malumunuz ortalama. Bakalım bu sefer kaç kuruş yakacak. Görüşmek üzere diyorum. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Videomun devamı gelecektir. Test bitiminde sonuçları açıklayacağız. Kombi ortalama değer. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi LPG testimiz devam ediyor. Ve 392 kilometreyi geride bıraktık. Tabi bunda bu kilometreden düşmemiz gereken bir kilometre var. Benzinle gittik biliyorsunuz. Benzin taşma olayı oldu. Benzini full doldurmuştum depoya. İlk indirimde. Bu yüzden biraz benzinle gittik. Benzin eksilsin diye ve kickdownlar yaptık. Onu şu anda düşeceğiz. En son tabi testimiz bittikten sonra, malum o ses geldikten sonra arkadaşlar, LPG'nin bitme sesi geldikten sonra testimiz bitecek ve biz de 100 kilometrede kaç litre yakıyor, kilometrede kaç kuruş yakıyor, bunlar hakkında size net bilgiler verebileceğiz. Görüşmek üzere, devam ediyor. 393 kilometre oldu şu anda. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi LPG'miz bitiyor. Artık sinyal veriyor. Ve şu an itibariyle şurada bir durayım. An itibariyle 399 kilometre yol gittik. Arkadaşlar merhabalar. Hayırlı güzel günler sizlerle birlikte olsun. LPG sarfiyatımızı hesaplayacağız. Malumunuz bir LPG testimiz vardı. Kombi dediğimiz bir test, ortalama oluyor aynı zamanda.
Arkadaşlar testimiz bitti. 2 gün oluyor. 399 kilometre yol kat ettik. Bir depo LPG ile ve 37.77 yani 37 litreyi geçti. 124 liraya yeni aldım. Simit tankımı doldurmuştum. Yeni yapılan üst kapak takımımla birlikte sarfiyatın aşağılara geleceğini söylemiştim, bahsetmiştim daha önceki vloglarımda. Ve sonuçları veriyorum. 26 kilometrelik bir benzin de gitme olayımız var biliyorsunuz. Depom taşana kadar doldurmuştum ve fazlasını park ettiğim yerde güneşi de yiyince yandan akıttı, taşıttı. Bu yüzden biraz benzin de gittim. 26 kilometre yol gittim. Bunu 399 kilometreden düştüğümüz zaman 373 kilometre kalır. Ve hesapladığımız zaman arkadaşlar 0.33 kuruşluk bir sarfiyat oluyor. Bunu da böldüğümüz zaman arkadaşlar kilometre cinsinden kilometrede 33 kuruş yakıyor. Peki 100 kilometrede ne yakıyor? 100 kilometrede arkadaşlar 37'ye 373'ü böldüğümüz zaman aşağı yukarı 10 litreye yakın bir sarfiyatı oluyor. 10 litrelik bir LPG sarfiyatı oluyor. Hangi yollarda denedik? Dağ yollarında denedik. Aracımızın şehir içi, şehir dışı ortalama yakıt sarfiyatı bu şekilde gelişti. Son durum 0.33 kuruş yakıyor kilometrede. 100 kilometrede de arkadaşlar 10 litre LPG yakıyor ortalama. Şehir dışı testimiz olmadı. Şehir içi testimiz olmadı. Ortalama kombi testimiz 0.33 kuruş yakıyor. Bunun hakkında bir video çekeyim dedim. Sonuca bu şekilde bağlamış olduk. Hepinize hayırlı güzel günler diliyorum. Hayat gönlünüzce olsun. Hoşça kalın, dostça kalın dileklerimle birlikte.